Bodrum'da, Cennet Koyu'nda eşiyle tatildeyken İstanbul'dan gelen bir haberle sarsılmış.
Habertürk'ten Eren Gürel'in haberi bu. Şöyle ki Sandal Etiler'de oturuyormuş, bayağı lüks bir sitede.
Evet, üç plus bir bir dairede kiracıymış ama anlaşılan ev sahibiyle bir kira sıkıntısı baş göstermiş.
Hı hı, hem de tam tatildeyken, kötü zamanlama.
Ödediği kira da aylık altmış beş bin T L'ymiş.
Şimdi altmış beş bin lira hani yüksek gibi duruyor ama
Ama Etiler orası, değil mi? O sitedeki daireler için belki de düşüktü.
işte ev sahibi de öyle düşünmüş, demiş ki bu rakam çok düşük kaldı.
Ne kadar düşük kalmış ki?
Ev sahibinin iddiası oradaki benzer daireler iki yüz bin T L ve hatta üzerindeymiş.
O bayağı fark var.
Epey. Bu yüzden de kira tespit davası açmış. Yani bu kira güncellensin davası.
Peki hemen dava mı açmış? Hani önce bir konuşma, anlaşma yolu falan.
Denenmiş, denenmiş. Önce arabulucuya gitmiş, o zorunlu zaten ama anlaşma çıkmamış oradan.
Anladım. Ev sahibi ne kadar istiyormuş peki yeni kira olarak?
yüz yetmiş bin T L.
Ne? altmış beş binden yüz yetmiş bine. Ciddi bir artış bu.
Hem de nasıl. Mustafa Sandal da tabii bu fahiş bir rakam deyip itiraz etmiş, davanın reddini istemiş.
E sonra mahkeme ne yapmış?
Mahkeme klasik prosedürü işletmiş, bir bilirkişi heyeti atamış.
Ha, işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Rakam ne olmuş? Tatildeki sandalı üzen haber ne? Ev sahibinin istediği yüz yetmiş bin değil belki ama...
yüz otuz beş bin T L kirayı ödeyip oturmaya devam mı edecek?
Yoksa bu rakam bana fazla deyip yeni bir yer mi arayacağım? Bakalım ne karar verecek? Biz de senin için takipte olacağız tabii.